İçinde farklı ticari fikirler sunuluyor. Arasından en uygun fikir herkesin beraberinde seçiliyor ve bu fikir üzeri 2 gün boyunca çalışılıyor. 2 günün sonunda ortaya bir proje çıkmış oluyor. Startup Weekend, daha doğrusu girişim günleri konsepti budur.
Evet, isterseniz programa başlamadan önce şu an daha grup yani belirli bir sayıda mikrofon varsa herkes kendini kısa bir tanıtabilir. Hangi uzmanlık alanından kimler burada onu öğrenebilirsek çok iyi olur. Sizlerle de tanışmış oluruz. Ondan sonra da slaytlarımızda devam edeceğiz.
Yok, orada Talent Camp onlara mesela masraf makbuzu kesecek. Onlar yani Talent Camp onlara ödeme yapacak. Onlar karşılığında işte masraf makbuzuyla onlardan işte şeyini ödeyecek. Yani bu aslında şey, gitti gidiyorum ürün satılmayan sadece hizmet satılan versiyonu.
Herhangi bir konuda üründe veya hizmette sorunu, problemi veya kafasında konuyla ilgili soru işaretleri olan kişilerin bu konuda fikir alışverişinde bulunabileceği, kişinin her türlü sorusuna cevap bulmayı hedefleyen bir sorun var, bir sorunum var kalıplarına bu konuda bir çözüm önerisi veya fikir önerisi, deneyim paylaşımı gibi geri dönütler alabileceği bir sanal ortam yaratmak. Bu ortamın cevap, çözüm, öneri grubunda bu grubu da yine internet kullanıcıları oluşturacak. Geri dönüt grubu ve bir ürünün veya hizmetin mümessili olmadığı, çözüm konusunda da subjektif bir kişi olduğu için cevaplar gerçekçi olacaktır. Kişiler daha önceki iyi veya kötü deneyimlerini paylaşabilecek. Bir fikir alışverişinde sıradan veya sıra dışı, hatta mantık dışı da olabilir.
Adından anlaşılacağı gibi kulüpten kastımız burada aslında bunlar sivil toplum kuruluşları da olabilir, öğrenci kulüpleri de olabilir. Genel olarak tüm kulüpleri bir araya getirebilecek bir oluşum.
Şu anda evet, üniversite veya birçok bu tarz kulüpler, üniversitelere çalışan firma var. Yani liste olarak var ama atıyorum Çayeli Derneği ile yapılacağı bir organizasyonda kesinlikle bir çay firmasını bulmaya çalışıyor ama iki tane daha Giresun'dan derneği tanısa çok daha büyük, çok daha nitelikli bir organizasyon yapabilir. Bunlarda çok ciddi bir eksik var ama her derneğin içinde biliyoruz ki ne kadar çok dernek internetten bir haber olsa da bir kişi var. En azından onların oğulları veya yeğenleri var. İnternetten anlayıp bu profili oluşturabilecekler.
İş ilan servisi. İlk Dönemli işlerin veya görevlerin internet üzerinden duyurularak hedef kitleye ulaşması. Yani çeşitli organizasyonlar, bu organizasyon olsun, her geçen gün farklı organizasyonlar düzenleniyor. O organizasyonlarda çalışan stand görevlisi olsun. Mesela bugün de mesela oldu, mesela üniversiteden öğrencilerin katıldığı. Onlar tabii ücretsiz, gönüllü bu işleri yapıyorlar ama normalde büyük seminerlerde ücretli olarak çalışıyorlar. Ajansa bağlı çalışıyor kullanıcılar. Yani sizler. Mesela ben de uzun bir zaman süreci çalıştım ajans firmalarında ve bu ajans firmalarından belli ücretler aldım. Günübirlik aldığım ücretler. Yani bir işe göre atıyorum, örnek veriyorum, çok rahat rakamdan 70 YTL aldım, işte 50 YTL aldım gibi. Ve bunları ajans firmasına ben kayıt olarak bunları kayıt oldum ajans firmalarına. Daha sonra ajans firmalardan bana ilanları, yani iş ilanlarını gelmesini bekledim.
Ben heyecanımı yeneyim diye bekledim ama hala biraz heyecan var bende. O yüzden kusura bakmayın. Öğrenciyim ben ve ilk defa böyle bir etkinliğe katılıyorum. Çok acemi bir şekilde fikir sahibiyim ve fikir sunumu gerçekleştireceğim. Hemen başlıyorum. Fikrimin adı ülkemde nerede, ne zaman, ne oluyordu? Bu çok kaba taslak bir şekilde sunulmuştu. Ben bu fikrin adını değiştiriyorum. Etkinlik dükkanı diyorum. Etkinlik dükkanında adından anlaşılacağı gibi Türkiye'de o kadar çok birden fazla etkinlik var ki aynı zamanda, aynı esnada. Biz bunları bir yerde toplamak, ben bunları bir yerde toplamak istiyorum. Mesela yazdığımı okuyayım. Şu anda içerisinde bulunduğumuz organizasyonlar, girişim günleriyle ilgili insanlara kaç kanal vasıtasıyla ulaşıldı? Gazete olabilir, internet olabilir, TV olabilir. Benim elim çok hoşuma gitti.
Bir alkış alalım belki. <laughs>
Böyle. Gazete olabilir, televizyon olabilir, internet olabilir. Çok fazla kanalla ulaşıldı. Ama yine de hani benim çevreme bakacak olursak bu girişim günleri organizasyonları daha önceden haberim olsaydı kesinlikle katılırdım diyen ya da şu anda hala haberi olmayan insanların sayısı çok fazla. İşte böyle Türkiye'de il il bütün illerde oluşan organizasyonları farklı kategorilerde mesela konserler, eğitimler, yarışmalar, seminerler, fuarlar, festivaller şeklinde farklı kategorilerde ayrılarak bunların ne zaman, nerede, kim tarafından, sponsorları neler farklı bir şekilde oluşturabiliriz bir site şeklinde. Buna üye, sponsor ya da ana reklam bir şekilde gelir olabilir.
Benim fikrim şu. Aslında bunu bir arkadaşımla beraber düşünmüştüm. Lokum diye bir site yapacaktım. Henüz daha domaini belli değil. Ama dedim yani ben zaten hali hazırda sosyal networkler üzerine çalıştığımdan bir sürü fikrim var. Lokum'daki fikrim şu. İnsanlar gelecekler. İsme aldanmayın, yalnızca lokum değil. Herhangi bir tatlıyı ekleyecekler profillerine. Yani daha doğrusu Hiyerarşik yapıyı eğer seçilirse tabii ki bahsederim daha detaylı ama insanlar hangi tatlıyı sevdiklerini söyleyecek. Ve buldukları unique fotoğrafları ekleyecekler. Belki wiki gibi bir mantık, hani geliştirilebilir itemlar olacak. Belki herkes kendi dondurmasını ekleyecek, anlatabiliyor muyum? Ama sonuçta kimin ne tatlı yediğini bileceğiz ve insanların çünkü tatlı özellikle kadınlar tarafından enteresan tercih edilen bir şey ve bir tutku. Ve internette kadın kullanıcı çok garip bir şey. Yani bir tabak.com'dan biliyorum, kendi projemden. Yani işin yok mu git dersiniz artık. O kadar fazla tarif ekleyen oluyor bir günde. Yani başka bir işle uğraşmıyor zannedersiniz. Yemek tarifi ekliyor insanlar. 13-14 tane ekleyen insan olduğunu biliyorum. Unique bir çalışma modeli olacağını düşünüyorum. Hani farklı bir iş modeli olacağını düşünüyorum. Örnek görmedim henüz şimdiye kadar. Yurt dışında kahve, şarap, bira için yapılmış networkler var. Ama Türkiye'de hani hiç daha henüz denk gelmedi.
Biraz önce bir şey demiştim hız konusunda. Ona da örnek olsun diye ilk ben sunum yapmak isterdim aslında ama 5 bölüme ayırdım. Hızlı bir şekilde bahsedeceğim. Üyelik, klasik Facebook üyelik sistemini düşünün. Bir üyelik bölümü, ikinci bölüm giriş ve akış bölümü, üçüncü bölüm gelir modeli, dördüncü bölüm akılda kalıcılık ve beşinci bölüm exit olacak. Birinci bölümden başlıyorum. Öncelikle tanım yapıyorum. Sosyal trafik projenin ismi. Yani sosyal network değil, bir sosyal trafik projesi. Mobil ve web üzerinden kişiler eşleşen araba plakaları üstüne dayalı bir data sistemi. Yani kişiler isimle değil birbirlerini plakalarıyla arkadaş olarak ekleyecekler bu sistemde. Üyelik modeli, kişi kendi plakasını ekliyor. İlk önce kendi plakasıyla kendi ismini eşleştiriyor. Yani benim arabamın plakası 34 HT 686, kişi ismi Erhan Erdoğan. Ben bunu ekledikten sonra arkadaşlarımın plakalarını eklemeye başlıyorum. Mehmet Cihangir'in plakasını ekliyorum. 34 AB 6649. Alya'nın plakasını ekliyorum. Ferit Bey'in plakasını ekliyorum. Arkadaşlarımı Facebook gibi profilimde arabalarıyla birlikte ve gerekirse kendi tanımları olan markalarıyla birlikte Honda, Audi A3 değil mi Mehmet? Audi. <laughs> Kendi arabamı ekliyorum. Volkswagen Beetle, küçük bir araba. Vesaire şeklinde ekliyoruz. Ondan sonra birbirleriyle eşleşen plakalar. Aslı ekledi plakasını. Aslı benim plakamı ekledi. Ben Aslı'nın plakasını ekledim. Biz Aslı ile arkadaşız demektir. Çünkü sistem bunu match edebiliyor. Şimdi bilgi girişi ve akış bölümüne giriyorum. Site üyesi arkadaşlarının ve ailesinin plakalarını ekliyor sırayla. Kendi kişisel datasını oluşturmuş oluyor ve arkadaşlarını oluşturmuş oluyor. İkinci kısımda site üyesi, buradan sonra iş ilginçleşiyor ve mobil giriyor işin içine. Site üyesi trafikte giderken, E5'in trafiği, kalabalık bir trafikte gördüğü trafik plakalarından beğendiği bayanların araç plakalarını eklemeye başlıyor.
Exit'e geliyorum. Son bölüm bu da. Bu da çok ilginç ve hani biraz önce aklıma gelen komik bir şey. Facebook'un değeri 15 milyar dolar şu an. Herkes kullanıyor ve 15 milyar dolarlık bir şirket. Ford Motor Company şirketinin piyasa değeri 16 milyar dolar. Ben Ford'a hediye etmeyi düşünüyorum exit olarak. Teşekkürler.
Kooperatifi reklam sektöründe oluşturabiliriz. Şimdi internette çeşitli tabii reklam alanları var ve çeşitli müşteriler var, reklam veren siteler var. Bunlar yavaş yavaş hatta bence şu an oturmuş durumda, segmentlere ayrılmış durumda. Yani gidip bir HP reklamını hiti çok olan ve prestiji yüksek bir sitede görebilirsiniz ama herhangi bir işte 18-20 yaş, 16-20 yaş arasında okur grubu olan bir forumda bunu göremeyebilirsiniz. Yani reklam veren artık siteleri seçmeye başladı. Fakat bilenleriniz var mı bilmiyorum. Anlatacağım şey virgül.com sitesinin yaptığının aynısı aslında. Çok geleneksel bir internet ticareti. Sadece hazır yerler satın alacağız. Yani 30 kişi, 40 kişi veya 100 kişi ne kadar olacaksa çok küçük miktarda paralarımızı birleştirerek diyelim ki 10 tane 15 sitenin 6 aylık belirli formatlarda banner alanlarını satın alacağız. Biz bunlara sahip olacağız. Ondan sonra bunları satmaya çalışacağız. İş bu kadar net.